A B D Başkanı Joe Biden'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Rusya'nın ülkede faaliyet gösteren suç örgütlerine karşı harekete geçmesi gerektiğini söyledi. Biden ayrıca A B D'nin fidye yazılımı saldırıları ve diğer tehditler karşısında halkını ve altyapısını savunmak için gereken her türlü eylemi yapacağını tekrarladı. Çin hükümeti A B D'nin daha fazla Çinli şirketin Amerikan finans piyasalarına erişimini sınırlandırmaya yönelik kararını eleştirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Çinli şirketlerin yasal haklarını ve çıkarlarını korumak için tüm önlemleri alacaklarını ve A B D'nin Çin'in iç işlerine müdahale etme girişimlerini engelleyeceklerini belirtti. A B D Başkanı Joe Biden üç Temmuz'da imzaladığı kararnameyle bazı Çinli firmaları yaptırım listesine eklemişti. A B D ve NATO askerlerinin çekilmeye devam ettiği Afganistan'da Taliban ilerlemeye devam ediyor. Örgüt son olarak ülkenin batısındaki İran ve kuzeybatısındaki Türkmenistan sınır bölgelerinde Afgan ordusunu yenerek sınır kapılarını ele geçirdi. Taliban militanlarının açıklamasına göre örgüt İran sınırındaki İslamkale ve Türkmenistan sınırındaki Torkündü ilçelerini ele geçirdi. Almanya Başbakanı Angela Merkel görev süresi sona ermek üzereyken son yurt dışı ziyaretini gerçekleştirmeye devam ediyor. Beyaz Saray Sözcüsü A B D Başkanı Joe Biden'ın önümüzdeki Perşembe günü Merkel'le Beyaz Saray'da görüşme gerçekleştireceğini açıkladı. Pakistan Cemiyet Ulema-i İslam Partisi lideri ve dini alim Maulana Fazlur Rahman ve Cemaat-i İslami Partisi lideri Siracül Hak, Doğu Türkistan'da soykırım yapan Çin Komünist Partisi'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü münasebetiyle yaptığı açıklamada komşuları Doğu Türkistan'daki Uygurların Çin tarafından soykırıma uğradığı hakkında tek kelime etmezken Çin'in mazlum milletlerin yanında durduğunu söyleyerek övdüğü bildirildi. Çin'in piyasa düzenleyici kuruluşu sektördeki rekabetin zarar göreceğine dair endişelerle Tencent'in hissesinin de bulunduğu ülkelerdeki en büyük iki video oyun yayın sitesinin birleşmesini engelledi. Tencent, Huya ve Douyu birleşmeyle ilgili planlarını ilk defa geçen sene açıklarken Huya'nın yüzde otuz altı hissesine ve Douyu'nun üçte birine sahip durumda.
Euro iki bin yirmide perde dev finalle kapanıyor. Tarihinde ilk kez final oynayan İngiltere, ikinci kez bu kupayı kazanmayı hedefleyen İtalya ile bugün akşam Türkiye saatiyle yirmi ikide Londra'daki Wembley Stadında karşılaşacak. A B D'nin dört Temmuz Bağımsızlık Günü öncesinde hedef alınan yazılım şirketi Kaseya, siber saldırılardan toplam beş kıtada sekiz yüz ila bin beş yüz arasında küçük işletmenin etkilendiğini açıkladı. Amerikalı yetkililer bu tür saldırıları yapan korsan grupların Rusya'da ya da ona yakın ülkelerde bulunduğunu söylüyor.